Şimdi bir başka boyut, yine bu bize yüksek öğretim talebinin nasıl gelişebileceği konusunda ipucu verebilir. Türkiye'de yirmi beş altmış dört yaş nüfusun sadece yüzde otuz biri, yani üçte biri lise ve üzeri eğitim görmüştür. Bu gelişmiş ülkelerde dörtte üç oranındadır. Bizdeki üçte bir civarındadır. Gelişmiş ülkelerde lise ve üzeri dörtte üç düzeyindedir. Dolayısıyla bu da bize bir bütün olarak toplumumuzun ya da ülkemizin sahip olduğu insan sermayesi stoklarının gelişmiş ülkelerle aramızdaki eğitim açığını vurgulaması açısından kritiktir. Yine başka bir göstergeye göre özellikle bizi ortalama eğitim süresi ilgilendiriyor. İnsani Gelişim İndeksinin çünkü üç dört bileşeni var. Ortalama eğitim süresine baktığımızda altı buçuk yıllık bir ortalama eğitim süremiz var ve eğitim sırası bakımından yüz seksen yedi ülke içinde yüz yirmi üçüncü sıradayız. Şimdi bütün bunlar şunu ortaya gösteriyor. Bir taraftan hızlı büyümüşüz otuz yıl içinde, öteki taraftan gelişmiş ülkelerle aramızdaki açığa baktığımızda hala ciddi bir açık var. Peki bu ne gibi bir sonuç ortaya çıkartır? Önümüzdeki yıllarda da Türkiye'de yüksek öğretimin büyük bir olasılıkla belki geçmiş otuz yıldaki eğilim gibi değil ama yine yüksek oranlarda büyüyeceğine ilişkin ya da büyümesi gerektiğine ilişkin ipuçları sunmaktadır. Şimdi yaptığımız bir çalışmada uzun vadeli iki bin on iki bin elli Türkiye'de yüksek öğretimin büyümesiyle ilgili bir projeksiyona göre düşük senaryoda Türkiye iki bin yirminin başlarında yüzde kırk beş ile yüzde altmış arasında bir brüt okullaşma oranını yakalayabilir. Bu da öğrenci sayısı açısından baktığımızda üç milyonla dört milyon arası bir öğrenci sayısı demektir. Bugün bulunduğumuz örgün yüksek öğretimdeki öğrenci sayısı da iki milyon iki yüz bin civarında. Dolayısıyla yüzde elli altmış civarında önümüzdeki on yılda yüzde elli altmış civarında bir yüksek öğretimde büyümenin gerçekleşmesi şaşırtıcı olmayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi politikalara baktığımızda bin dokuz yüz seksenlerden iki binlere kadar politikalara baktığımızda seksenlerin politikası şuydu. Çünkü genişleme ihtiyacınız var. Bütün araçları kullanmanız gerekiyordu. Açık öğretimin yaygınlaştırılması. İlk başladığımız buydu. İkincisi de meslek yüksekokullarının yaygınlaşması oldu. O tarihte meslek yüksekokulları kırk sekiz meslek yüksekokulu vardı. yirmi bin civarında öğrenci vardı. Bugün bu beş yüz binleri aşan E, yüz ellinin üzerinde, pardon, beş yüzün üzerinde bir meslek yüksekokulu'na gelinen bir noktadayız. Üçüncüsü de yüksek öğretimi üç büyük ilin dışına yayma. Biraz sonra bunlarla ilgili verileri tek tek ortaya koyacağım. doksanlara geldiğimizde bu politikalar yetmedi. Yeni açılımlara ihtiyaç vardı. Önce vakıf üniversitelerinin açılmasıyla ilgili girişimler başladı. Her ile bir yükseköğretim kurumu açma sloganını ortaya koydu hükümetler ve ikinci öğretimin başlatılması var. bin dokuz yüz doksan üçte ikinci öğretimin başlatılması. iki binlere geldiğimizde bu politikalar daha hızlı bir biçimde devreye girdi. Vakıf üniversitelerinde hızlı yaygınlaşma, kamu üniversitelerinde hızlı yaygınlaşma ve doksanların her ile bir yükseköğretim kurumu sloganı her ile bir üniversite sloganına dönüştü. Dolayısıyla bugün Türkiye'de üniversitesi olmayan il kalmadı. Bunlar genel politikalar. Şimdi bu politikalar bizi nereden nereye getirmiştir? Tek tek onlara bakacağız. Birinci politika yüksek öğretimi yurt satına yayma. Ne olmuş? bin dokuz yüz seksen üçte toplam öğrencinin yüzde yetmişi üç büyük ildeyken iki bin onda fotoğraf tersine dönmüş. Neredeyse yüzde yetmişi diğer illerde, yüzde otuzu üç büyük ilde kalmış. Dolayısıyla bu politika hızla hayata geçmiş, otuz yılda fotoğrafı tersine çevirmiş. İki, yükseköğretim kurumlarının sayısal gelişimi açısından baktığımızda yirmi yedi üniversiteden yüz yetmişin üzerinde üniversiteye gelmişiz. Üç, burada başka bir şey daha vermek lazım öğrenci sayısıyla beraber. Acaba, bu da aynı zamanda soru olarak önümüzde duruyor. Öğretim üyesi açısından fotoğrafı tersine çevirebildik mi? Çünkü öğrenci boyutuna baktığınız anda öğretim üyesi fotoğrafına da bakmanız lazım. Onu da acaba yüzde yetmiş otuzu nereden nereye getirdik? Onunla ilgili de biliyorsunuz seksenlerden bu yana değişik politikalar izlenmiştir. Geçici kalmıştır. Öğretim üyelerini üç büyük ilin dışına çıkarmada Türkiye büyük ölçüde zorlanmıştır. Ya da politikaların tam olarak hayata geçirilmesinde güçlükler çekilmiştir. Şimdi ikinci politikaya baktığımızda açık yükseköğretimin yaygınlaştırılması. İkinci politika buydu. Nereye geldik diye bakıyoruz seksenlerden. Toplam yükseköğretim içinde açık öğretimin ağırlığı yüzde on üç iken yüzde kırk beşlere geldik. Neredeyse Türkiye'de yükseköğretimin hizmetinin yarısına yakını açık öğretim yoluyla sunulmaktadır.
Peki bu ne anlam taşır? Bu şu anlamı taşıyor. Dünyanın en büyük açık öğretim sistemlerinden birine sahibiz. Bu orana yakın, yanlış bilmiyorsam bazı hocalarımız, meslektaşlarımız düzeltebilirler. Çin Halk Cumhuriyeti, Tayland gibi dört beş ülke var. Oranı yüzde otuz, yüzde kırklarda olan, diğer ülkelerde de yaygın ama yüzde beş, yüzde on, yüzde on beş bunun kabul edilebilir ya da makul görülebilecek oranlarıyla ilgili bir değerlendirme ihtiyacıyla karşı karşıya olduğumuz görünüyor. Üçüncüsü, üçüncü politika, ara insan gücü gereksiniminin karşılanması ve meslek yüksekokullarının yaygınlaştırılması. Orada nereye gelmişiz? seksenlerde yüzde on bir iken toplam yükseköğretim içinde meslek yüksekokulu öğrencilerinin payı şimdi yüzde otuzlara gelmişiz. Peki bu ne anlama gelir? Bu da yine meslek yüksekokullarının toplam yükseköğretim içindeki en yüksek paya sahip ülkeler arasında yer aldık. Amerika Birleşik Devletleri ve Kana-, e, Güney Kore yüzde yirmi beş ile otuz arasında yer alıyor. Dolayısıyla burada da toplam yükseköğretim içindeki ağırlığı son derece ileriye doğru götürdük. Dördüncü politika bin dokuz yüz doksan üçte ortaya konulan ikinci öğretimdeki eğilim. Şimdi bu beklenen bir yaklaşımdır. Kapasitelerin olabildiğince yüksek düzeyde kullanılması gerçekçi bir yaklaşımdır. Bu, buna cumartesi ve pazar günleri de dahil. Sadece akşam üzeri değil, bir yükseköğretim kurumunun da fabrikalar gibi tesislerini, hem fiziki tesislerini, hem makinalarını, hem laboratuvarlarını yüksek kapasiteyle kullanması önemli bir olaydır. Biz nereye gelmişiz? yüzde beşten on yıl, pardon yirmi yıla yakın bir sürede her dört öğrenciden biri ikinci öğretimde. Şimdi buradaki sorular şunlar. Bir, acaba Türkiye'de ikinci öğretim hangi alanlarda yoğunlaşmıştır? Birinci sorgulanması gereken yer bu. Hemen iki tane alanı vereyim. Birisi İktisadi ve İdare Bilimler Fakültesi, birisi de Eğitim Fakülteleri. Türkiye'de en yüksek ikinci öğretimin uygulandığı yerler. Şimdi soru şu. Tıp fakültelerinde niçin ikinci öğretim yok? İki, mühendislik fakültelerinde niçin ikinci öğretim az? Üçüncü soru. Niçin bazı üniversitelerde ikinci öğretim ağırlık kazanmışken niçin bazı üniversiteler ikinci öğretimi hiç uygulamamaktadır?
Dolayısıyla bir politika, merkezi politika ortaya konulduğunda bu politikayla ilgili yönlendirme girişimlerinin de izlenmesi gerekir. Üstelik şöyle bir durum var. İkinci öğretimin uygulandığı yerlerin pek çoğu aynı zamanda öğretim üyesi açısından en zayıf olan yerler. Dolayısıyla bir tarafta öğretim üyemiz var. Bu öğretim üyemizin kapasitesinden daha fazla yararlanma olanağını bulamıyoruz. Öte tarafta hem öğretim üyesi öğrenci oranları yüksek hem de birinci öğretime ek olarak ikinci öğretim açılıyor. Bu başka bir takım şeyleri özellikle ticari boyutla ilgili, yüksek öğretimde ticari boyutla ilgili bazı konuları gündeme getirmektedir veya taşımaktadır. Beşinci bir olay, buna politika olarak soru işareti koyuyorum. Çünkü buradaki politikada belirsizlik var. Hangi alanlarda Türkiye'nin büyüyeceğine ilişkin politik bir belirsizlik var. Meslek yüksekokulları konusu, bu ne kadar yaygınlaşabilir? Asıl meslek yüksekokullarıyla ilgili olay belki de meslek yüksekokullarının mezunlarının istihdamla ne ölçüde tutarlı olduğu, sanayi bölgeleriyle ne ölçüde iç içe olduğu meselesi üzerine odaklanmalıyız. Hala odaklanmalıyız uygulama alanıyla. Çünkü meslek yüksekokulları uygulama alanıyla işbirlikleri içinde olması gereken kurumlardır. Dolayısıyla burada sayıyı hala arttırabiliriz. Bu bir sorun alanı değildir. Ama endüstriyle ilişkileri güçlü bir meslek yüksekokulu sistemi politikasını Türkiye hala sürdürmek durumundadır. Şimdi gelelim başka bir konuya ve son yıllarda daha çok gündeme gelmeye başlayan üç dört senedir. Aslında bu Türkiye'de eskiden beri vardı. Fakat biz irdelemedik. Nedir var olan sorun? Var olan sorun şu. Kontenjanları ortaya koyuyoruz. Bazı alanlar var, bir kişilik sandalyeye yüz talep var. Bazı alanlar var, bir kişiye bir talep. Bir kişiye sıfır nokta altı talep. Bu ne zamandan beri var? yirmi senedir var. Bu neye yol açıyor? Talebin düşük olması girdi kalitesini aşağı çekiyor. Yani en düşük puanla oraya girebiliyorsunuz. Fakat son üç beş yıldan beri bu net bir biçimde ortaya çıkmaya başladı. Boş kalan kontenjan olarak nitelendirebileceğimiz bir şekilde. Nitekim geçen yıl yüz binin üzerinde kontenjan boş kaldı. Bunun hemen hemen yarısı kamu yükseköğretim kurumlarına ait. O zaman şöyle bir durumla karşı karşıya Türkiye. Bu bir buçuk milyonun üzerindeki öğrenci, yani yüksek öğretim talebi dediğimiz, gerçek anlamda yani efektif talep diyebileceğimiz nereye talep var? Bakın, bir tarafta yüz bin yerimiz boş kalıyor, öte tarafta dokuz yüz bin civarında çocuk da hala dışarıda, yüksek öğretim hizmeti var ancak gitmiyor. O zaman burada bir şey var.
Bir, kalite ile ilgili sorun var. Birincisi muhtemelen kalite ile ilgili sorun talebi etkileyen olaylardan birisi olabilir. İki, alan ve mezunların istihdam konusu etkili olabilir. Dolayısıyla hangi alanlarda bu boşluklar ortaya çıkıyor ve hangi üniversitelerde ya da hangi yerleşim birimlerinde ortaya çıkıyor? Belki Türkiye yüksek öğretimi yurt satına yaygınlaştırma politikasında sayısal açıdan politikaları yeniden gözden geçirmelidir. Bu belki ilk bakışta değişik bir şey olarak görebilir. Acaba her ilde biz yüksek öğretim bir üniversiteyi ayakta tutabilir miyiz? Sorgulanabilir. Eğer üç dört yıl içinde birçok üniversitede birçok kontenjan boş kalmaya başlamışsa ya ihtisas üniversitesi gibi bir takım arayışlara gitmeliyiz, ya araştırma üniversitesi, araştırma argesi güçlü, araştırma merkezleri güçlü, bu her yerde olabilir, bunun için bir sınır olmaz. Bu tip yerlere göre gidilebilir. Dolayısıyla sabahki sunulardaki gibi misyon açısından belki bazı üniversiteler, yükseköğretim kurumları kendilerini gözden geçirebilir. Ve e, sonuç olarak şunu söylüyorum, Türkiye yükseköğretim yatırımlarına hala yüksek oranda devam etmeye mecburdur. Bütün veriler Türkiye'de yükseköğretimin önümüzdeki yıllarda aynı ölçüde genişlemeye devam edeceğini gösteriyor. Bu öğretim üyesi yetiştirmeye aynı şekilde devam etmemiz gerektiğini, yükseköğretimde fiziki yatırımlara aynı şekilde devam etmemiz gerektiğini gösteriyor. Çünkü bugün bir milyon dokuz yüz bin civarında olan talep, zorunlu eğitimin on iki yıla çıkmasıyla birlikte önümüzdeki yıllarda artarak önümüze gelecektir. Halihazırda orta öğretim kurumlarından mezun olanların sayısı sekiz yüz bindir. Onların ulaşması gereken değer bir milyon iki yüz binlerdedir. Dolayısıyla Türkiye henüz orta öğretimde tepe noktaları yakalamamıştır. Tepe noktalar önümüzdeki yıllarda gelecektir. Bu da yüksek öğretimin önünde daha fazla yığılma anlamına gelecektir. En azından talep bir sekiz yüz ile bir iki bin arasında gezinecektir. Çok yüksek çıkmayabilir ama bir sekiz yüz ile iki bin arasında gezinecektir diye düşünüyorum. Sabırlarınız için teşekkür ediyorum.